Hepinize selam dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar için ben Şevval. iki bin yirmi beşte Y K S'ye gireceğim. Hedefim bilgisayar mühendisliği. Bugün sizlere neler yaptım onlardan bahsedeceğim. Neredeyse üç dört aydır böyle gün değerlendirme videolar paylaşmıyorum ve açıkçası biraz heyecanlıyım. Şöyle klasik kronometremizi gösterelim. Bugün arkadaşlar kronometrede altı elli sekizden yedi saati gördüm. Bir de yarım saat çalıştırmayı unutmuştum. Toplam yedi buçuk saatle kapatıyoruz. Bu arada saatlerimiz epey bir geç, <laughs> yani bire geliyor neredeyse. Bu saate kadar ne yaptım? Ders mi çalıştım? Tabii ki de hayır. Şöyle kitap okuyordum. Hatta bunu da bir böyle öneri babında paylaşayım. Gece Yarısı Kütüphanesi'ndeyim ve çok süper bir kitap. Zaten duymuşsunuzdur. Çok meşhur bir kitap. Her neyse biz asıl konumuza dönelim. Bugün neler yaptım arkadaşlar? Öncelikle bir kitabı bitirdim. Gerçekten bu hissiyat bambaşka. Paragrafın ritmi bitti. Yani, e, aslında ben bunu daha zorlarını çözdüğüm için çok da böyle zorlanmadım çözerken. Aktı bayağı. Neredeyse yirmi yirmi beş günde falan bitti sanırım yani. Ki aralarda çözmediğim günler de oldu. Şöyle göstereyim içini. Zaten paragraf sevdiren Hamza Hoca'nın kaleminden olduğu için insan çok da bir endişeye düşmüyor. Hani ya ne olacak abi, kolaysa bile, seviyeme kolaysa bile en azından pratikliğim artar gözüyle bakıyorum. Gayet güzel bir kitaptı. Bunu bu şekilde artık rafa kaldırdım. Ardından bir kitap daha bitirdim bugün. Yani elbette arada testler vardır kalan ama neredeyse hepsi bitti. Bunu ben geçen yaz başlamıştım. Artık zaten zahmet oldu bana. Bu arada çok kolay bir kitap. Ee, hani ben de biraz ihtiyacım olduğu için değil de son testlerinin. Hani bitsin hem de böyle pratiklik kazanayım diye çözdüm. Ben bunu onuncu sınıfı bitirdiğimde almıştım ve grafik problemleri, işte yüzde karışım kalmıştı. Onları da tamamladım. Ve o şekilde kitap bitti. Yani aralarda testler var ama çoğunluğu hani bitti neredeyse. Orijinalden grafik karışım çözdüm yine. Yani bu çok basit olduğu için, e, bunu çözdüğünüzde çok böyle bir, nasıl desem, aydınlanma yaşamıyorsunuz. Burada Ö S Y M kısmında güzel sorular var. Buradan temizledim. Yani elbette apotemi seviyesinde değil ama bence çözülür. Yani bakabilirsiniz. Özellikle orijinal yayınlarının geometrisinde de mikro orijinali çok beğeniyorum. Yani böyle geometriniz başlangıç seviyesi ise mikro orijinali tavsiye ederim sizlere. Çözdüm onu. Ve ardından arkadaşlar bugün fizik çalıştım. A Y T fizik. Ya, A Y T fizik demişken T Y T fizik bayağı bir aksadı. <laughs> Şimdi o geldi aklıma. Onu telafi etmem lazım. Bugün buradan arkadaşlar toplam üç video izledim. Newton'un hareket yasaları bitti. Yarın da sorularını çözeceğim ama o eylemsizlikte birazcık eksiklerim var gibi hala. Ona bir Özcan Aykın'a bakmam gerekiyor. Şöyle klasik. Bu arada hangi kitaptan çözüyorsunuz soranlar için e, Çap'ın on bir fasikülleri vardı bende ve hepsi bitmediği için yani fasiküller bomboş <laughs> arkadaşlar özetle. E, ben de o yüzden ilk aşamada onları bitiriyorum. Daha sonrasında kitap alacağım. V I P Fiziğin soru bankasını bazen hani Telegram'dan çözüyorum ama şu anda güzel gidiyor bu şekilde.
Devam edelim. Ardından Betül Biyoloji A Y T ile devam ediyoruz. Şimdi ben zaten bunu bilmeyen kalmadı artık. Biyolojiyi ne kadar <laughs> sevmediğimi. Ama arkadaşlar geçen gün iki bin yirmi dört A Y T biyolojisinin on bir sorularını çözdüm ve altı soruda bir yanlışım çıktı. Yani o da karaciğerle ilgili soruydu. Yani kendi kendime şey dedim. O zaman üstüne git tam olsun, endokrini yaptım. Ee, bir de Barış Hoca'nın tarama videoları var. Süper videolar arkadaşlar. Yani kesinlikle bakın. Aşırı böyle resmen e, aydınlanma yaşıyorsunuz. Son tekrarda izlemeyi tavsiye ediyorlar ama böyle konu bitiminde atınca gayet güzel gidiyor. Şöyle bir kitap almıştım. Ben bunu ikinci el kitapçıdan aldım. Beşiktaş'ta meydanda Sinan Paşa pasajı var. Onun eksi ikinci katında böyle ikinci el kitap satan yerler oluyor ve ben bunu kırk liraya aldım arkadaşlar. Şurada etiketi var zaten. Bunun ilk kısmından o ilk yaşam bilimi biyolojiyi tekrar ettim. Şöyle <laughs> gösteremeyeceğim ama bu şekilde. Geometri çalıştım. Buradan kırk bir soru dik üçgen çözdüm. Beraberinde Kenan Kara'dan da iki tane video izledim. Öklit ve özel açılı. Evet, çözmeye başladım. Yani geometride nasıl ilerliyorum? Önemli konuları, özellikle böyle cidden <laughs> baba konuları bundan ve üç D'den çözüyorum. Ama mesela çok iyi olduğum bir konuysa onu sadece üç D'den çözüyorum. Ya da bunun Ö S Y M tadında testleri ve üç D olarak ilerliyorum. Bu şekilde. Ama dik üçgenin öneminden bahsetmeme <laughs> gerek yok bence arkadaşlar. O yüzden buradan da çözdüm onu. Kenan Kara'nın bir geometri soru bankası var. iki bin yirmi dört basımını e, hiç çözmemiştim daha önce. Hani çevremde çözen kişiler de yoktu. O yüzden pek bir bilgi sahibi değildim. Merak ettim. Telegram'dan onu indirdim ve ondan bir test tamamladım. yirmi dakika protein tekrarı yaptım. Bu şekildeydi arkadaşlar benim günüm. on üzerinden sanırım yedilik bir gündü. Umarım daha iyisi olur. Sizlerin gününüz nasıl geçiyor? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben böyle yavaş yavaş artırma taraftarındayım saat süremizi. Zaten geçen yaz bunun önemini o kadar iyi anladım ki. Yani ondan on bire geçerken bak ondan on bire geçmişsin abi yani. Bu zamanlar, bu zamanlarda sekiz saatten aşağı çalışmıyordum. Ve sonra bu Eylül'de öyle bir patlak verdi ki bende. Yani insanlar böyle artık on birinci sınıfa geçmişiz. O ne güzel. Hadi ders çalışma şevki havasındayken ben böyle sanki kitapçıya gidiyoruz abi. Üçüncü kez mezuna <laughs> kalanlar gibi bir ruh halindeydim. O yüzden yavaş yavaş artıracağım. Mesela geçen hafta beş saat çalıştım. Yani ortalama. Bu hafta altı saat bandındaydım. Bak mesela bugün yedi buçuk saat çalıştım. Böyle yavaş yavaş artıracağım ve hani Ağustos'a kadar en azından sekiz saatin üstüne çıkma gibi bir zahmete girmeyeceğim. Çünkü ciddi anlamda psikolojik etkileri oluyor arkadaşlar. Evet, bu şekildeydi. Dediğim gibi sizler neler yaptınız yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.